Ceza verilir ve o ceza belirli bir zamanla, süreyle sınırlandırılır ve onun infazı böylece başlatılmış olur. Bunun adına hükümlü diyoruz. Çünkü Türkiye'de özellikle bu zamanlarda hükümlü ne demek? Tutuklu ne demek? Ön infaz ne demek? İnfaz koruma, ceza infaz koruma memurunun ya da ceza infaz korumanın tam hakkıyla nasıl gerçekleştirileceği konusunda bir dil birliği ya da tanımlarını, anlamlarını birbirinden ayırma çabası bu özel göz ardı edilmiş durumda. Belki de hiç olmadı. O nedenle ya anayasa, yani hak ettiğiniz şeyler ya da hakkında haksızlığa uğradığınız şeyler bilinmiyor. Böylece insanlar sanki adalet varmış gibi davranıyorlar ya da haksızlığa uğramış olsalar bile hangi konuda haksızlığa uğradıklarını bilmiyorlar. Geriye öfke kalıyor.